Hey, cesur ruhlar! Konfor alanınızda sıkışıp kaldıysanız bu mesaj sizin için. Unutmayın, dünyanın en büyük hikayeleri konforun ötesine geçenler tarafından yazılır. Başınızı yastığa koyduğunuzda hissettiğiniz o tatlı huzur, büyümenin düşmanıdır. Evet, konforun ötesine geçmek ürkütücü olabilir ama orası sihrin başladığı yerdir. Düşünün, bir kelebek kozasından çıkarken kolay bir yolculuk yapıyor mu? Hayır, ama o zorluklarla başa çıkarken en muhteşem formuna kavuşuyor. Siz de kendi hayatınızda kozanızdan çıkın. Korkularınızın üstüne gidin ve onları alt edin. Unutmayın, gerçek potansiyelinize ulaşmak için konfor alanınızın dışına çıkmanız gerekir. Bugün, şimdi hareket etme zamanı. Sizi tutan zincirleri kırın ve geleceğinizin kapılarını açın. Her adım, her yeni deneyim sizi daha güçlü kılacak. Hayat risk almadan geçmez. O yüzden cesur olun. Şimdi söz sizde. Yorum yapın, paylaşın ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Unutmayın, buradayız ve sizinle bu yolculuğa çıkmayı çok istiyoruz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.